Bir ameliyat olacaksınız. Bir sürü test yapılıyor. Aslında bunların çoğu anestezinin kontrolünde yapılan testler oluyor. Ama işte ameliyat öncesinde de biz planlamak için bir sürü röntgen isteyebiliyoruz. M R'lar, tomografiler isteyebiliyoruz. Bunların hepsi planlama için. Yani ameliyatta nereye ne yapacağımızı planlamak için. Biz sonuçta ameliyatları yaparken bir gün önce oturup onları kafamızda düşünüyoruz, tasarlıyoruz. Ameliyatı bazen kafamızda iki kere, üç kere yaptığımız da oluyor. Ama genel anlamda bu hazırlıkların hepsinin bir amacı var. Yani ameliyat sabahı gelip de aa hay Allah şu tetkiki de yapsaydık yerine aslında tüm tetkiklerin hazır olması, mümkünse de birkaç gün önceden hazır olması önemli. Bir sürü kan tahlili isteniyor, bir sürü kan hazırlıkları yapılıyor. Bunlar gerekli mi sorusunun cevabı sizin ameliyat öncesinde tüm her şeyinizin sabit ve stabil olarak hazır olması lazım ki biz ondan sonra oluşabilecek problemleri daha iyi öngörebiliriz. Bazı durumlarda diyoruz ki bu kanlar çok yüksek ya da çok düşük. Bunu ameliyatı şimdi gerçekleştirmeyelim. Bunları düzelttikten sonra yapalım diyebiliriz. O yüzden hekiminize güvenin ve bütün testleri itinayla yapın.